Kenya'da bir mülteci kampında dünyaya geldi, ön yargılarla savaştı ve moda dünyasını kökten değiştiren öncü bir süper modele dönüştü. Bahsettiğimiz kişi Halima Aden. Suyun, elektriğin olmadığı bir kampta büyüdü. Birleşmiş Milletler yardımıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etti. Farklıydı, başörtüsü taktığı için dışlandı. Miss Minnesota'da sahneye çıkan ilk başörtülü yarışmacıydı, tepki gördü. Sonra modellik teklifi geldi ama Halima taviz vermedi. Başörtüsüz olmayacaktı. Giyinme odası ve namaz için ayrı alan istedi. Böylece başörtüsüyle podyumda yürüyen ilk süper model oldu ve onun sayesinde başörtülü kadınlar görünür oldu. Hatta birçok genç kız "Senin sayende kendimi ilk kez güzel hissettim" dedi. Bugün Halima sadece bir model değil, UNICEF elçisi olarak mülteci çocuklara umut oluyor, genç kadınlara ilham veriyor, insanlığa dokunuyor. Ve Halima'nın hikayesi de bize gösteriyor ki hayatta inanç varsa sınır yoktur.